Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihin en korkunç ve tartışmalı paranormal vakalarından biri olan Enfield Poltergeist olayını anlatacağım. Bu olay bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Londra'da gerçekleşti ve tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Hazırsanız bu ürkütücü hikayeye başlayalım. Her şey bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Ağustos ayında Londra, Enfield'daki bir evde başladı. Hodgson ailesi sıradan bir hayat sürerken evlerinde açıklanamaz olaylar yaşamaya başladılar. Özellikle iki kız kardeş on bir yaşındaki Janet ve on üç yaşındaki Margaret bu olayların merkezindeydi. Olaylar evde tuhaf sesler duyulmasıyla başladı. Gece boyunca duvarlardan gelen tıklama ve vurma sesleri aileyi korkuttu. Ancak bu sadece başlangıçtı. Zamanla eşyalar kendiliğinden hareket etmeye ve odaların içinde uçmaya başladı. Anne Peggy Hodgson, Metropolitan polisini arayarak mobilyaların hareket ettiğine tanık olduğunu ve dört çocuğunun ikisinin duvarlarda çarpma sesleri duyduğunu söyledi. Bir polis memuru bir sandalyenin sallanıp kaydığını gördüğünü ancak hareketin nedenini belirleyemediğini bildirdi. Daha sonraki iddialar arasında neyin çıkardığı belli olmayan ve gittikçe yükselen sesler, fırlatılan oyuncaklar, devrilmiş sandalyeler ve havada süzülen çocuklar vardı. on sekiz aylık bir süre boyunca Hudson'ların komşuları, paranormal araştırmacılar ve gazeteciler de dahil olmak üzere otuzdan fazla kişi ağır mobilyaların kendiliğinden hareket ettiğini, nesnelerin bir odadan diğerine fırlatıldığını ve kız kardeşlerin yerden birkaç fit yukarıda uçtuğunu gördüklerini söyledi. Birçoğu da tıklama ve vurma seslerine şahit olmuştu. Ancak en rahatsız edici olanı Janet Hudson'ın yaşlı bir adamın hırıltılı sesiyle konuştuğunun duyulmasıydı. Hikaye bin dokuz yüz yetmiş dokuzda olaylar sona erene kadar Daily Mirror gazetesinde düzenli olarak yer aldı. Olaylar kontrolden çıkınca aile yardım istemek zorunda kaldı. Paranormal araştırmacılar Maurice Grosse ve Guy Leon Playfair olayı araştırmak için evde kalmaya başladılar. Araştırmacılar evde geçirdikleri süre boyunca birçok tuhaf olayla karşılaştılar ve bu olayların gerçekliğini belgelemeye çalıştılar. Evin içinde çok sayıda şey kaydedildi. Bunlardan biri de normalde tiz bir sese sahip olan Janet'ın aniden ve açıklanamayan bir şekilde boğuk bir sesle konuşmaya başlamasıydı. Olayların merkezinde olan Janet sık sık bilinçsiz bir şekilde levitasyon yaparken bulunuyordu. Yani havada asılı kalıyordu. Ayrıca Janet'ın ağzından çıkan tuhaf sesler ve konuşmalar evdeki varlığın onun bedenini ele geçirdiğini düşündürdü. Bu olaylar hem araştırmacılar hem de medya tarafından kaydedildi. Zaman geçtikçe iki yüz otuz dört Green Street'te yaşayan sözde varlık insan iletişimine tepki vermeye başladı ve bu da en ürkütücü olaylara yol açtı.
Gross'un ses kayıtları ruhun duvara veya zemine vurarak basit evet veya hayır sorularına cevap vermeye başladığını gösteriyordu. İlerleyen zamanda Gross insan sesine benzeyen bir ses kaydetmeye başladı. Gross'un ısrarlı sorularına yanıt olarak Janet, mülkte ölen eski bir kiracı olan Bill Wilkins olduğunu iddia ederek alçak, boğuk bir sesle konuşmaya başladı. Kayıt cihazı Janet'ın ağzından çıkan adamın ürkütücü sesini yakaladı. Bir ara şunu söyledi. Ölmeden hemen önce kör oldum. Sonra bir kanama geçirdim ve uyuyakaldım. Alt kattaki köşedeki sandalyede öldüm. Janet'ın onu neden hissedemediği sorulduğunda ses, "Ben görünmezim çünkü ben bir hayaletim," dedi. Şimdi sizleri bu konuşmaya ait ses kaydıyla baş başa bırakıyorum. Sesler hassas kişiler için rahatsız edici olabilir.
Come on. Come on, say it for me, Doctor Belloc.
No, no, better. Right, that's good. I have. Shall I door? I'm seventy-two years old. I come from Jewett Park Graveyard, and I have right near the church where Rena lives. And all my friends come from there as well. And we all make a cake and go to the pub. And then we thought we'd pick your house, because I used to live here. And I will tell you some more. And if you don't send anyone else, just send Mister Hook and Mister Fleming.
Friends go with you.
Yes, all of them. All the dogs, sixty-eight dogs.
And what do you got sixty-eight dogs for?
So that they can protect me from you killing me. They can bite your head off.
How can we kill you, Bill?
You can shoot me off.
Now, how do we, how can we shoot you if we can't see you, Bill?
By praying to God.
Sorry, I didn't hear that, Bill.
By praying to God.
By praying to God.
So, what you're saying is we could get rid of you by praying to God.
Yes.
I want you to tell me whether you remember what happened to you when you died. Just before you died and just after you died.
Days before I died, I died. I went blind. Then I had an hemorrhage and I fell asleep and I died in a chair in the corner downstairs.
Yerel medya haberlerinin bir parçası olarak bu sesi radyoda yayınladığında bir adam istasyonu arayarak duyduğu sesin babasına ait olduğunu söyledi. Adam Bill Wilkins isimli babasının yıllar önce bu evde yaşadığını ve Janet'ın ağzından çıkan şekilde öldüğünü söyledi. Araştırmacılar Janet'ın bu gerçeği bilmesinin mümkün olmadığını söyledi. Birçok kişi sesin tamamen küçük kızın eseri olduğunu iddia etse de Apple T V'de yayınlanan dizinin sonraki bölümlerinde görünen Janet sesi kontrol edemediğini ve ses kendisi aracılığıyla konuştuğunda sadece başının arkasında titreşimler hissettiğini iddia etti. Psişik Araştırma Derneği'nin bazı üyeleri Maurice Grosse ve yazar Guy Leon Playfair gibi bu musallat olayının gerçek olduğuna inanırken Anita Gregory ve John Beloff gibi diğer uzmanlar kızların gazetecilerin yararına olayları sahtekarlıkla düzenlemiş olabileceğini düşünüyorlardı. Ancak kayıtların ve bağımsız tanık ifadelerinin yaygınlaşması nedeniyle kızların hikayeleri henüz bile tam olarak çürütülebilmiş değil. Olaylar yaklaşık iki yıl sürdü. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda aniden sona erdi. Ancak Enfield Poltergeist olayı o zamandan beri büyük tartışmalara yol açtı. Bazıları olayların gerçek olduğuna inanırken diğerleri bunun bir aldatmaca olduğunu düşündü. Janet ve ailesi ise yaşadıkları korkunç deneyimleri hiçbir zaman unutmadılar. iki bin üç yılında Peggy Hodgson öldü ve Green Street'teki ev Peggy gibi dört çocuklu bekar bir anne olan Claire Bennett tarafından devralındı. Çocuklarının hepsi erkekti. Claire, Green Street'te geçirdiği zaman hakkında sık sık bir varlık hissettiğini, sanki izlendiğini söyledi. İlk başlarda evin şüpheli geçmişi hakkında hiçbir fikri yoktu. Oğulları bazen gecenin bir vakti uyanıp aşağıdan sesler duyduklarını söylüyorlardı. Çocuklardan biri olan on beş yaşındaki Shaka bir gece yarısı uyandığında odada duran bir adamın hayalet görüntüsüyle karşılaştığını iddia etti. Bennett'lar Green Street'te sadece iki ay kaldılar. Enfield Poltergeist olayı yıllar boyunca birçok kitaba, filme ve belgesele konu oldu. iki bin on altı yapımı korku filmi The Conjuring ikide bu olay anlatıldı. Bu olay paranormal araştırmaların ve poltergeist fenomeninin en bilinen örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Günümüzde bile bu olayın ardındaki gerçekler araştırılmaya devam ediyor.
Enfield Poltergeist olayı tarihin en iyi belgelenmiş ve en korkutucu paranormal vakalarından biri olarak hafızalara kazındı. Siz de bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.